Belen Belediyesi ve Hatay Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile Muhlis Ali Mahallesi Kurtuluş Caddesi'nde başlatılan asfalt çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Vatandaşların daha verimli ve konforlu bir ulaşım ağına kavuşmasını hedefleyen bu çalışma bölge halkı tarafından memnuniyetle karşılandı. Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül devam eden çalışmaları yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. Yol yapım sürecinde ekiplerin büyük bir özveriyle çalıştığını vurgulayan Başkan Gül, vatandaşlarımızın daha konforlu ve güvenli yollara kavuşması için ekiplerimiz büyük bir özveriyle çalışıyor dedi.